Evet herkese TMoyun'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Tolga Müsaade. PapersPlease'in üçüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Hatırladığınız kadarıyla e, üçüncü yok. E, ikinci bölüm daha yüklemedim. Ama e, siz izlediğinizde bu üçüncü bölümü, ikinci bölüm daha önce gelecek ondan. Ondan daha önce gelecektir. E, sonra e, bir de dede geldi yani. E, dede çakma pasaport yaptırmış. O geldi. Bir de şöyle hemen bakalım. Hemen Kasım yirmi altıncı günündeyiz. Hemen sıradaki gel. Evet. Ee, tamam geç. Bir dakika, şu adamın tipinden biraz huylandım. Uyuşuyormuş. Onaylandı. Çünkü hep ilk gelenler onaylanıyor arkadaşlar. O yüzden bunu hemen bakmadan onayladım. Sadece tipine baktım. Hı hı hı. <laughs> Hemen şuna da bakalım arkadaşlar. A, senin adın hiç uyuyor mu yani? <laughs> Şu adda bu ad hiç uyuyor mu? Bu ismi uyuşmuyor. Parmak izi alacağım şimdi. <laughs> Hemen parmak izini alalım. Bakalım değiştirmiş misin? Nasıl uyuşuyor ya bunlar ya? Adam neyse. Tamam geç. Gel sıradaki gelsin. Tamam. Evet. Adam e, bu adamı geçiremiyor çünkü giriş bir biletin artık hiç şey yok. O zaman bu adamı direkt reddedebiliriz. Şunu vermeyeceğim. Yes, hemen ya git hadi ya. Hmm, vermeseydin kardeşim. Evet, e, Wolverine geldi. <laughs> Bu tipte bu tip hiç uyuyor mu oğlum? Ben ameliyat geçirdim. <laughs> Diyecek şimdi. Yani yıllar sana iyi davranmadı, ben de anlıyorum seni. Oğlum burada daha tipsizsin. Ne yıllar sana iyi yer olmuş. Şunda şuna bak ya. Buna hiç benziyorlar mı yani? Ben şunları karşılaştıralım. Bunlar, bunlar da uymuyor. Hah. Ne oldu lan? Hı, fikrin yok. Benim de hiçbir fikrim yok biliyor musun ya? Şunu da, şunu da al. Alamıyorsun, tamam, şunları yok edelim. Evet. Şimdi yeniden bakalım nasıl bir tipli ya da tipsiz bir gelecek. İyi geldi, tamam. Tipi var en azından. Saçını biraz şey uzatmış burada.
E, altı ay sürecekmiş. Burada altı ay ziyaret. Bakalım şuna bakalım. Tam zaten uyuyor. Şuna bakalım. Sonrasızlık belendi. <laughs> Belendi, belir, belendi ne? Belirlendi. Ben geçmeme izin vereceğim. Geçmene izin vereceğim, izin vereceğim. Sonra ben ceza yiyorum. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim. Hemen yeni yere geçelim. Bakalım evraklar lütfen. Bu ne? Sörgü kimlik kartı tamam. Okey, sekiz sıfır dört hemen bakalım. Alakalı der yani. Tamam, ben şunu geçiremeyeceğim çünkü ben bunların ne olduğunu bilmiyorum yani. Şunları vermeleri gerekiyor mu? Hiç kimse vermedi yani. Ama hiç hiçbir şey demedi ya. Ee, e, tamam neyse. Girmek para ver, para cezası yok, tamam. on dört gün tamam. Uymuyor bu. Ha, uyuşuyor mu? Ama neyse. Aktarma N Q, e, import N Q diye böyle var, erkek. Tipine biraz bakayım. Adına adı adı hiç uymuyor. Benim iki ismim var, hemen parmak izi alalım. Bu arada yeni korku serisine başladı arkadaşlar. Ee, onu da izlerseniz sevinirim. Şunu da sen bir doldur arkadaşım. Ha, belki oldu. Her, bana ne? Evet hemen bakalım. Bir uyuşuyor. Tamam, geçebilirsin o zaman. Geçmekte serbestsin senin lanet olsun. Orada e, ben şimdi biraz Mehmet'e vereceğim arkadaşlar. Ben e, küçük bir tuvalete gitmem gerekiyor. Aa. Ne? Tamam, ben baktım. Mehmet de tam oyunu bilmiyor, ben biraz anlatayım. Bak e, şimdi adamı geçtirdikten sonra şuraya basacaksın. Burada sıradaki diyecek. Burada şeylere bakacaksın falan. Sen biraz konuş istersen. A D D gel bir dakika. Benim buraya yapmam lazım. <laughs> Ee, çok güzel. Bu ikinci bölümdeki aynısını yapmış işte ya. Tut. Versem mi ya? Aa, hadi geç hadi. Geç hadi geç. Uuu adamsın. Anam. Oo para verdi. Bana ne öf. Ceza yok değil mi? Ah beş kredim gitti. Hayır. Şimdi ben Mehmet'e biraz veriyorum arkadaşlar. Biraz siz de konuşsun.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben de Mehmet. Ee, arkadaşlar Tolga birazdan gelecek. Ben de oyunu tam bilmiyorum. Ama oynamaya çalışacağım. Senin tipin bu mu? Tolga veriyorum. Arkadaşlar bu arada korku serisine başlayacağız. Onu da ben çekeceğim. İzlerseniz.
Evet, Mehmet nasıl bir şey yaptı onu hiç bilmiyorum. <laughs> Videoda izleyeceğim artık. Bakalım hemen şu uyuyor mu uyuyor mu, tamam. Tekte buldum, şunu da alalım. Bu da kaç para ya? beş kredi ceza yedim şu dede yüzünden. Ama ona he ya. Ama çok kötü bir şey yaptık he. Ya o bir dahaki bölümlerde o hiç gelmeyecek. Geçti artık. Keşke geçirmeseydik. Çok kötü bir şey. Acaba burada kapatsam neyse. Ama ben sana şey yapayım hemen, reddedildi yapayım. Geç. O dede bize şu parayı verdi bu arada. Paramı bilmiyorum da. Kaç param? Aa, bunları buraya koyuyor galiba, bunlar özel bir şey. Demek ki dedeye geçmemiz lazımmış. O, buraya böyle şeyler, o para buraya geldi. Galiba bunlar özel bir şey. O dedeye geçirmemiz lazım. Neyse, şu yiyecek, bunu verecek paramız yok. Isınmaya verelim arkadaşlar. Bayağıdır ısıtmıyorum ben bunları. Hemen uyku diyelim ve bugün bittikten sonra da bir dakika. Yine kaçar yani bilmiyorum, kaçmış olabilir. Tamam, bu adamı bulurum ben. Arananlar diye bir şey geldi mi ya? Bakayım be. Birkaç gün sonra gelmesi, hatta şimdi gelmiş de olabilir, gelmemiş. Şuna hemen bakalım. Temel kurallar. İhtiyacı var, tamam. Belgeler. Tamam neyse hadi geç. Tipi nasıl acaba? Ya dedeyi özledim ben ya. Ee, bunu geçirebilirim ben rahatça. İlk baştakiler zaten hep geçiyor. Şuna da geçirelim. <laughs> Of, tamam neyse. Bu arada Slenderman videosunu da şimdi Mehmet atıyor. Bakalım. Tamam. Aa, unuttum sıradaki demeyi. Para kazan, böyle para paran gidiyor ya da para kazanamıyoruz öyle bir şey. Evet, oha, dev geldi. Şeyin kardeşi. Ay, şeyin sevgilisi neydi? Fiona var ya, o işte. Bir ay otuz gün.
Evet, şuraya bakalım. Bu uyuyor mu? Bu da uyuyor. Bu da uyuyor. Süre. Süre uyuyor zaten. Ama bir dakika, şu uyumuyor olabilir. Bakayım bir. Uyuyor uyuyor. Evet, böyle Republia'da Treglorin diye bir yer var. O yüzden sen geçebiliyorsun. Evet. Tamam. Bakalım. Evraklar lütfen. Ha, şunu alalım. Şunu da alalım. Ee, Vance Lestrade. Nasıl okunur bilmiyorum valla. Lestrade diye okunuyor. Şu tiplere bakalım. Tip. Hmm, iki gün kalacakmış. Şuna bakalım. <laughs> Ben ne yapıyorum ya, neyse. Ee, yer. Republia'da böyle bir yer var aynen. Vance Lestrade. Oo, ben sana geçirebiliyorum. Şuraya bakayım. Önceki gün sürecek, iki gün tamam. Geç. Aa, şu da sende kalsın. Al, istemedi. Şöyle yaparsam. Böyle e, yaparsam ne? <laughs> Müfettiş, müfettiş. Aynen, şimdi burada işim aynen. Ne kadar süre? otuz gün sürecek aynen. Süresi geçmemiş. Şunun süresi geçmemiş. Costa City Birleşik ve var böyle bir yer. Sonra kadın kadın tamam, kadın kadın tamam. Çalışma tamam. Ee, adları uyuşmuyor. Adı uymuyor. Uyuşmuyor. Birden fazla ismim var. Parmak izi ver lan. Erkek diyorsa şimdi ben bunu burada döverim. Şunları böyle kontrol ederim. Ah. Bir dakika. Ne desem bilemiyorum. Gözaltına alıyorum. Oo, ilk gözaltım. Ne oluyor? Gel gel. Ezik. Hadi gir sen de. Evet bakalım şimdi.
Son videodan sonra söylerim. Ha, Lapinta anne. Lapinta anne. Anne Lapinta tamam. bin dokuz yüz seksen dört uyuyor. on iki uyuyor. Buna bakacağız. Ben de bunlara da alış, alışamadım. Koyusu City diye bir var. Birleşik Federasyon'da. Federasyon'da Birleşik. <laughs> Sen de geçebiliyorsun galiba ya. Tipi de uyuyor bence. Tipine bir, bir bakalım bir. Bence geç. Ama ilk önce şu belgelere bir bakayım. Belgeler. Kimlik yeri. Ah, yanlış şey yaptım. Yani giriş izni. Uyuyormuş ya. Bakalım yine de. Tamam, o zaman geçebilirsin. Of of, acayip güzel. Acayip güzel damgaya bastım. Ih, ıh, <laughs> neden ıh dedi ay. iki sıfır on bir iki sıfır on bir ne? iki on bir evet lütfen, Allah razı olsun. Ziyaret ziyaret üç ay duracağım, tamam. on iki sürüyor, tamam, o da tutuyor. Saçı biraz kestirmiş burada. Tamam, neyse, Koyucu'da Yurko City diye bir yer var. Oduna bakayım. Bu da uyuyor. Bu da şey değil. O zaman geçebilir misin acaba? Geçebilirsin. Hmm, geliş amacınız nedir? Göç. Bakalım göç. Göç. Sürekli kalacak yani, göç olduğu için tabii ki de sürekli kalacak. Şunlara da bakalım. Bir dakika. Şuna da bakalım. Bunlar uyuyor zaten. Bu uyuyor mu? Bu uyumuyor. Sorguluyorum seni. Bana ne? Git o zaman meşgul olmadığı zaman da gel kardeşim. Burada ben de meşgulüm. Şu arabalar şuradan geçiyor bu arada. Aa, dedeye benzer biri geldi. <laughs> Dede, dedenin gençliği geldi resmen. Sonunda rejimde kurtulduk. Aynen adamsın. Bakayım bize ne demiş. Bugün çok güzel bir gün dostum. Sonunda rejimde kurtulduk. Altegria Outer Gross'u diye biri var aynen. Bu arada süre, süre birazdan dolacak.
Şu adama da bir bakayım. Adamın ismini yazmıyor. Heh. Tipine de bir bakayım. Tipi zaten yüzde beş yüz uyuyor. Aa bir dakika, belgeler galiba uyumuyor. Çok güzel bir şey yakaladım. Uyuyormuş ya. Ceza şunda. Aa, neden bu ne? Cinsiyet mi? Ben cinsiyete bakmıyorum. Neyse hadi sen de geç. Sen de, de bitirelim bu şeyi. No problem. Evet, şimdi bir nazik davranın merak etme. Aa. Senin eşin de mi var? Şimdi eşini alacağız. Bakayım eşin nasıl, güzel mi? <laughs> Hocamı gördünüz mü diye mi geçtim peki? Geçti geçti. Sen geçebilecek misin bakalım? Ha? Hadi geç hadi hadi. Hadi bir şey demiyorum bak hadi. Hadi geç. Oh bir tane daha. Oh çok güzel. Bana ne kardeşim, bana ne, öf. Beş kredini yiyeyim ben senin. Oh, oh iki tane oldu. Ha, oğlumun ilaca ihtiyacı var. Oğlun ilaç, oğul, ila, oğluma tabii ki de ilaç vereceğim. Kapını güncelle ne? Onu boş ver, ben oğluma ilaç vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Mehmet de bay bay diyor. Slenderman'ı izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Bay bay.